Bir zamanlar üç yolcu uzun bir seyahate çıkarlar. Yolculukları sırasında ansızın şiddetli bir fırtına patlak verir ve sığınacak güvenli bir yer aramaya başlarlar. Yolun kenarında büyük bir mağara görürler ve fırtınadan korunmak için hızla oraya girerler. Ancak içeri girdikten kısa bir süre sonra dağdan kopan kocaman bir kaya parçası yuvarlanarak mağaranın ağzını kapatır. Mağaranın içi karanlık ve soğuktur. Çıkış yolu tamamen kapanmıştır. Kayayı ne kadar ittirseler de yerinden kıpırdatamazlar. Umutsuzluk içinde birbirlerine bakarlar. İçlerinden biri der ki, bizim bu kayayı kendi gücümüzle hareket ettirmemiz mümkün değil. Ancak Allah'a sığınırsak ve yaptığımız en samimi iyilikleri hatırlayıp dua edersek, belki onun yardımıyla kurtulabiliriz. Bu fikir hepsine mantıklı gelir. Sırasıyla hayatlarındaki en ihlaslı iyilikleri hatırlayıp Allah'a dua etmeye başlarlar. İlk adam ellerini açar ve şöyle dua eder. Allah'ım, benim yaşlı anne ve babam vardı. Onlara bakar, ihtiyaçlarını giderirdim. Bir gün akşam yemeklerini ve sütlerini hazırladım fakat onlar uyuyakalmışlardı. Onları uyandırmaya kıyamadım ve sütleriyle yiyeceklerini vermeden önce uyanmalarını bekledim. O sırada çocuklarım da açtı. Ama önce anne babama olan görevimi yerine getirmeyi düşündüm. Onlar uyanana kadar elimde sütle bekledim. Sonra onları besleyip çocuklarıma yedirdim. Eğer bu yaptığım senin rızan içinse bizi bu mağaradan kurtar. Adam duasını bitirir bitirmez devasa kaya biraz hareket eder. Ancak çıkmak için yeterli değildir. Umutları tazelenen diğer iki adam da dualarına başlar. İkinci adam gözleri dolu dolu dua eder. Allah'ım, benim çok sevdiğim bir kız vardı. Onu her şeyden çok istiyordum ama o kabul etmedi. Yıllar sonra çok zor durumda kaldı ve bana yardım için geldi. Ona yardım edebilmem için benimle olmasını şart koşmuştum. Çaresizlik içinde kabul etti. Ancak bana dedi ki, Allah'tan kork, bana bu şekilde yaklaşma. O an Allah korkusu kalbime düştü ve vazgeçtim. Ona hiçbir şey yapmadan yardımı verdim. Eğer bu yaptığım senin rızan içinse, bizi bu mağaradan kurtar. Bu duanın ardından kaya biraz daha hareket eder, fakat yine de çıkış yolu tam olarak açılmaz. Son olarak üçüncü adam ellerini açarak içtenlikle dua eder. Allah'ım, bir gün yanımda çalışan bir işçim vardı. İşini bitirdikten sonra ücretini almadan gitmişti. Ben de onun hakkını korumak için ücretini işlettim ve o parayla hayvanlar aldım. Zaman geçti ve hayvanlar çoğaldı. Bir gün işçi geri döndü ve hakkını istedi. Ona, şu gördüğün sürü senin ücretinle çoğaldı. Hepsi senindir, dedim. Adam hayretle baktı ve hepsini aldı, geriye hiçbir şey bırakmadı. Eğer bu yaptığım senin rızan içinse, bizi bu mağaradan kurtar. Bu samimi dua ile birlikte kaya tamamen açılır ve mağaranın çıkışı görünür hale gelir. Üç adam Allah'a şükrederek mağaradan çıkar ve hayatlarına devam ederler.